Selamlar arkadaşlar. İstanbul Gezi Rehberimizde sıradaki adresimiz Hans ve Gretel. Hans ve Gretel Beyoğlu'ndaki Narmanlı Han içerisinde yer alıyor. Buradan çıkarken uğrayabileceğiniz harika bir şekerlemeci. Sadece çocuklar için değil tabi. Zaman zaman şekerleme konusunda yeğenlerim ile çok yarışmışlığım olmuştur. Buraya bayılıyorlar. Ben de dondurmasını çok seviyorum. Fiyatlar biraz yüksek olsa da çocukları isteyince hayır demek biraz zor oluyor. Şekerleme sizin için de damak zevkinize uyuyorsa kesinlikle denemelisiniz.